Merhabalar, Zeynep'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bomba bir tarifle daha geldim. Yapımı çok kolay, çok lezzetli, benim için bir o kadar da eğlenceli olan bir sütlü tatlı tarifi. Hadi o zaman bu şahane tatlının yapım aşamasına hep beraber geçelim. İlk olarak uygun bir tencereye 5 su bardağı soğuk süt ekliyorum. 1 su bardağı dolusu irmik, 1 su bardağı da toz şeker ekliyorum. 3 malzemeyi birbirine iyice geçecek şekilde sürekli karıştırıyorum. Yoğunlaşmaya başladı, fokurdadı. 1 yemek kaşığı kadar da yağ ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bu kıvam olacak artık. Ocağımın altını kapatıyorum. Bir borcamı ıslattım. Nemli bir borcam kullanmanız gerekiyor ki harcınız yapışmasın. Kestiğinizde tatlınız daha kolay çıksın. Ve sıcak olan tatlımı döküyorum. Bu şekilde dolaba kaldırıyorum. 2 saat kadar dinlenecek. Diğer yandan uygun bir tencereye bir paket, yani 200 milim sıvı kremamı ekliyorum. İyice çözüldükten sonra 120 gram sütlü çikolata ekliyorum. İsterseniz damla çikolata ekleyebilirsiniz, bitter çikolata ekleyebilirsiniz. Çikolata ile krema birbirine iyice geçene kadar karıştırıyorum. Bu aşamada altını kapatıyorum ocağımın. Evet, tatlım 2 saat dolapta bekledi. Artık katılaştı. Şimdi eritmiş olduğum çikolatamı ekliyorum.
Üzerini tamamen düzlüyorum. Ve bu şekilde 2 saat ya da 3 saat kadar dolaba kaldırıyorum. Sizin vaktiniz varsa bir günde bekletebilirsiniz. Çok daha güzel olur. Evet, tatlım 3 saat boyunca dolapta bekledi. Şimdi üzerine artık kesiyorum. Bir püf noktasını söyleyeyim. Her kestiğiniz şeritte peçete yardımıyla bıçağınızı temizleyin ki daha pürüzsüz bir görüntü elde edersiniz. Üzerlerine de fıstıklı çikolata ekledim. Dilerseniz Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. O da yakışır. Ben bunu tercih ettim. Ve gördüğünüz gibi benim tatlım hazır. Çok nefis görünüyor. Hemen tadına bakacağım. Çok lezzetli. Bir çatal daha almak istiyorum. Gerçekten çok nefis. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.